Herkese selamlar. Tekrar merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar kaldığımız yerden nasipse devam ediyoruz inşallah. Öncelikle kanalıma vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa da beğenmeye davet ediyorum. Onlara da şimdiden teşekkür ederim. Bugünkü konumuz DigiFinex borsası ile ilgili. Aslında bunu epey bir zaman önce kayıt olmuştuk. Farklı sorular falan vardı. Para çekimi ile ilgili. Buradan 0.02 Ethereum, yani yaklaşık 5 dolara yakın, yani şu an güncel kurla bu değişebiliyor. Kayıt, yani KYC'yi tamamladığımız zaman bize hediye veriyordu. Hesabımıza yansıtıyordu KYC'den sonra ve ayrıca her referans başına da yine aynı şekilde 0.02 Ethereum hediye veriyordu. Yalnız bunlar kilitli, yani dondurulmuş şekilde kalıyordu. Bunun çekmek ya da kullanmak için belli bir prosedürleri, işlemleri var. Bu konu hakkında size bilgi vereceğim. Dediğim gibi daha önceden, yani yaklaşık bir hafta 10 günden fazla oluyor, kayıt yapıp sosyal medyalardan paylaşmıştık. Bu soruların cevabını da bugün bu şekilde bu arkadaşlarımıza da vermiş olalım. Öncelikle kayıt işlemi nasıl oluyordu? Aşağıda açıklama kısmında vereceğim linkten tıkladığınız zaman bu sayfaya geliyorsunuz ve register kısmında otomatikman zaten referans kodu kayıtlı oluyor. Bakın burada opsiyonel yazan yer normal olacak. Zaten burada otomatikman referans kodu görünecek. Şuradan şunları doldurun. Şifrenizi. Bakın şöyle bir şey var. İlk kayıt olduğunuz zaman şuraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Şuraya da şifrenizi yazmadan önce bakın burada send diye bir şey yazacak. O send'e basacaksınız ve şuraya yazdığınız mail adresinize, e-posta adresinize bir mail gelecek. O maile gelen şifreyi şuraya yazmanız gerekecek. Yani çoğu kişinin kafası orada karışıyor. Yani size hemen şifre yazdırmıyor. Şuraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Şu göndermek tuşuna önce basıyorsunuz. Mail, e-posta adresinize gelen maili açıyorsunuz. Oradaki şifreyi buraya yazıyorsunuz. 6 haneli. Ondan sonra da şuradaki şifreleri yani kendinize şifre öğretiyorsunuz. Zaten şey kodu, referans kodu da burada opsiyonel. Bol bol referans kasmaya bakın arkadaşlar burada. Çünkü kazancınızla referans kazançları aynı ve onların yapacağı ticaretlerden de ayrıca gelir alacaksınız. Bilginiz olsun. Bu şekilde gönder tuşuna bastıktan sonra şu kutucukları işaretledikten sonra yine mail adresinize bir kod geliyor. Aktivasyon kodu. O kodu tıkladıktan sonra da gene bu sayfaya gelip giriş yapıyorsunuz bu sefer de. Oturum aça geliyorsunuz. Normal oturum açtıktan sonra da KYC için sizi cep telefonu uygulamasına, yani hangi telefonu kullanıyorsunuz, App Store ya da Android uygulaması ise neyse oradan indirip de cep telefonundan devam edeceksiniz arkadaşlar KYC doğrulamayı. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde klasik kimlik ön yüz, arka yüz ve selfie şeklinde ve çok kısa zamanda da onaylanıyor. Bilginiz olsun. Yani birkaç saat içerisinde onaylanan var. Yani yarım güne yakın da bir gün sürdüğünü bile görmedim. Onaylanan var. Bilginiz olsun ama tarih kısmına dikkat edin. Eğer gece yapacaksanız uluslararası saat uygulaması var. O uluslararası saat uygulaması farkına dikkat edin. Yani yolladığınız saatte ne bileyim ertesi güne geçerse belki o şekilde de anlık olarak kabul edilmeyebilir. Bilginiz olsun. Evet, ben hemen telefonumdaki uygulamanın şifre üretici öğreten uygulamayla giriş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kayıt işlemimiz tamamlanıyor. Bakın buraya geldiğimiz zaman zaten buradan size işte KYC doğrulaması yapın diyecek. İşte ne bileyim cep telefonu doğrulaması yapın diyecek vesaire vesaire. İlk etapta hesabınızdaki bakın denge kısmı, bakiye kısmı sıfır olarak görünecek. KYC işlemi bittikten sonra da burada bakın şu bakiye ortalama 4,5-5 dolar ya da güncel kur, Ethereum kur yükselir veya düşer bilmiyorum. O kura göre artabilir. 6 da olabilir, 4 de olabilir, 4,5 da olabilir, 5 de olabilir. Bilginiz olsun. Bakın burada referans kazançları da yansımış burada ama çoğu kilitli, yavaş yavaş açılıyor. Şimdi burada yapmamız gereken ne? Bunu hemen çekebiliyor muyuz? En çok sorulan sorular buydu. Evet, bunu hemen çekemiyoruz. Şimdi bu bakiye yansıyor. Evet, bize bu parayı bunlar verecek ama neyin karşılığında? Hemen bunu inceleyelim. Şimdi bakın şurada hesap kısmından tavsiye ödüllerine hemen gelelim. Bizim ilk yapacağımız iş şurası. Yani burada detayını anlatmayacağım borsanın çünkü al sat işlemi vesairesini falan o taraflara girmeyeceğim. Bakın şimdi bu kısma geldiğiniz zaman size zaten açıklıyor. Yani nasıl kazanacaksınız? İşte KYC geçtikten sonra arkadaşlarınızın ödülü dondurulmuş. Sizinki de aynı şekilde doldurulmuş vesaire. İşte kendi tokeni var, DFT token. 10.000 token alırsan onun için ayrıca sana ödül veriyor. Ayrıca buraya depozit atarsanız, yani minimum çok yüksek bir rakam değil. Ufak rakamlar atıp da burada al sat işlemi yaparsanız da size ayrıca burada kilitli olan, yani 0.02 Ethereum'u kilitli olarak, yani hemen çekilemiyor ya, onu açmak için size şartlardan biri de ticaretini yapmak. Diğer bir şartı ise bakın bu çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Her gün arka arkaya bakın ardışık giriş gün sayısı 7 gün diyor. Yani mutlaka her gün buraya girmeniz gerekiyor. Yani sisteme al sat yapmasanız dahi mutlaka her gün bir defa girin siteye bakın, bakiyenize bakın öylesine ve sonra çıkın. Ama bunu rutin olarak, düzenli olarak yapın. Yani şartlarından biri bu. Ve zamanla şuradaki artık bir hafta, zannedersem bir hafta bunun süresi. Bir hafta sonra şuradaki bakiyeler artık yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Bakın kilitli olan bakiye.
Yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Bu 18'di. 0.18 Ethereum'du ve bugün artık açılmaya başlandı. Ayrıca referanslarım da artık al sat yapıp da her gün girmeye başlayınca artık onlardan gelen ödüller de açılmaya başlandı. Bakın buradaki bakiye arttı. Bakın bu birkaç saat önce 0.66 idi. Ben çok pardon. Evet, 0.66 idi. Al sat yaptım ve referanslarının da baktım hareketleri var ve oradan da artık yansımaya başladı. Yansıdıkça evet şuradaki almak için tıklayın tuşu aktif olacak. İlk etapta sadece gir çıklarla ilk bir hafta burası kapalı kalır ya da referanslarınız hareket yapması bir şey olmazsa burası kapalı kalacak. Ama bir haftanın sonunda artık burası almak için tıklayın olarak yani mavi tık açık olacak ve buraya tıkladığınız an şuradaki bakiye hemen bakın buradaki denge kısmındaki hesabınıza artık eklenecek. Yani kullanılır bakiyeye eklenecek yani. Bakın ben şu an ödül detaylarına bakayım. Nereden gelmiş bunlar mesela. Bakın işlem ücret iadesi diyor. Bakın toplanmış vesaire falan. Şuradan görüyorsunuz nerelerden ne gelmiş diye. KYC kayıt ödüllerine bakıyoruz hemen. Bakın referansların hareketleri görüyorsunuz arkadaşlar burada. Yani kayıt olan referanslardan, onların yaptığı hareketlerden yani ticaretlerden gelenler bilginiz olsun. DFT dediği de az önce söylediğim gibi kendi tokeni bu. Kendi tokeni aldığınızda da belli bir ödül veriyor ama onu çok yüksek tavsiye etmiyorum. Ücreti düşük bir şey olsa kayda değer anlayacağım ama değil yani. Evet, bunu da bu şekilde söyledikten sonra hemen tekrar az önceki sayfaya bir gelelim. Ha bir de bakın burada ticaret ödülleri dediği var. Şu ticaret ödüllerine bir basalım. Şurayı almadan önce orayı da göstereceğim. Evet, böyle bir sayfayla da karşılaşacaksınız. Bakın ben az önce bir şu 1000 doge göndermiştim buraya. 1000 doge ile dolara çevirdim. Hani maksat ticaret yapmak. Yani birkaç alsat yapayım diye. Sonra da yaklaşık 3'e yakında kendi tokeninden aldım. Yani öyle dursun diye bakalım ne olacak diye. Bakın burada kalan bakiye bu şekilde diyor. Sonra kilidi aç diyor. Fakat 24 saat süresi var diyor. Bunda nasıl olacak bilmiyorum. Yarın bunu ben de deneyeceğim. Yani 24 saat olduktan sonra bakalım buradan ne gibi bir ödül gelecek. Bilginiz olsun. Burada da kilitlenmiş bakiye görünüyor bir tane. Evet, az önceki sayfaya gelelim. Hemen tavsiye ödüllerinin olduğu yere. Dedi ki ödüllerimiz burada birikiyor. Bakın burada görüyorsunuz hemen artıyor. Az önce bakiye neydi? Şu an ne? Gördünüz. Bakiye yavaş yavaş artıyor. Almak için hemen tıklayın dediğimiz zaman tıkladık. Evet. Hemen Bakın şunun arasındaki fark, bakın burada hemen şuradaki bakiye buraya hemen anında yansıdı. Yani şuradaki bakiyeyi ben açmış oldum. Yani şuradan şuradakini yavaş yavaş ben eksiltiyorum. Hem her gün giriş yaparak hem referanslarımın kazançlarıyla, daha doğrusu kazançlarımdan değil demeyeyim, öyle demeyeyim, yanlış anlamayın. Yani onların yapıp ticaret yapıp da kendi bakiyelerini açtığı anda ben de aynı şekilde onlardan gelen kazancımda aynı şekilde onlardan kazandığım bakiyeyi de açmış oluyorum. Kilidini de açmış oluyorum. Yani buradaki bakiye yavaş yavaş açılacak. Bilginiz olsun yani. Acele etmeyin o konuda. 0.02 aldık ama açılmadı. Bu şekilde açılır. Her gün gireceksiniz. Ufak bir miktarda gözünüze gelmesin. Orada ticaret yapın ve bol bol referans kasın. Yani 4 dolar 5 dolar için değer mi diyorsanız, bir de depozit atacağım falan diyorsanız arkadaşlar yani 3-5 tane referans bulun kendinize. Her biri 5 dolardan 25 dolar eder. Az para değil. Bilginiz olsun. O şekilde de referans kasarak da bu işi bu şekilde çözebilirsiniz. Depozit nasıl atacaksınız? Bakın depozite bastığımız zaman bakın ben 1000 Doge gönderdim. Hemen hesabıma geldi. Çok kısa bir zamanda geldi. Yani herhangi birini bakın buradan ne atmak istiyorsanız atıyorum. Doge atacaksınız. Doge'yi seçersiniz. Doge yazarsınız. Ya da XLM atacaksınız. Mesela X Ripple, pardon, X Ripple diyelim. Ripple atalım mesela. Ripple'ı tıklıyoruz. Yani hangi coin'i istiyorsanız bakın burada ilk defa kayıt olduğunuz için herhangi bir coin adresiniz yok. Burada para yatırımı adresi oluştur tuşuna basmanız gerekiyor. Yani bu bütün coinler için geçerli. Çünkü ilk defa kayıt olduğunuz için hiçbir şekilde adresinizin olması mümkün değil maalesef. Para yatırımı adresi diyor. Bakın burada hemen size bir bu borsada bir tane yani X Ripple, Ripple diyeyim size. Ripple'ın cüzdan adresini açtı. Yani bu Ethereum olur, Bitcoin olur, kendi token olur, Litecoin olur. Bunları artık tek tek hangisini eğer depozito olarak atmak istiyorsanız işlemi bu şekilde yapacaksınız. Şu tag adresinize yani memo tag adresine özellikle dikkat edin. Ripple ve XLM'de bilginiz olsun. Bu olmadan olmuyor. Yani bunu yazmazsanız eğer göndermiş olduğunuz depozitler kabul olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buna özellikle dikkat edin. Paranız heba olmasın. Bunları kopyaladıktan sonra arkadaşlar hangi borsadan göndermek istiyorsanız yani gönderin paranızı. Buradan da depoziti zaten kontrol edebiliyorsunuz. Yani history kısmından kontrol edebiliyorsunuz. Onda sıkıntı olmaz. Denge kısmına gelelim. Bakın bakiye az önce aktarmıştık. Kullanılır bakiyemiz. Bakın bu sürekli bu küsurat inip çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz coin piyasası dalgalı. Bilginiz olsun. Bakın bu da hafiften böyle yukarı aşağı oynuyor. Şuradaki bakiyem de evet kullanılır bakiyem de artmış. Aynı şekilde bu daha aşağıydı çünkü dolar yoktu bende. Evet, Ethereum bu şekilde. Bu yavaş yavaş zaten dediğim gibi bunların hepsini çözeceğiz arkadaşlar.
Evet, lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Yani çok site hakkında da aşırı detaylı bilgi verip de lafı da fazla uzatmak istiyorum. Zaten uzun bir video oldu gene. 10 dakikayı açtık. Yani kendiniz buradan eğer tek tek tıklayarak buradan kurcalayabilirsiniz ama kurcalanacak bir şey yok. Klasik borsa. Sadece al sat yapmak için değiş tokuş kısmına geleceksiniz. Şu şekilde yani herhangi bir coin atıyorum depozito attınız. Dogecoin attınız mesela. Dogecoin için exchange kısmına gelip buradan dolar veya Ethereum neye çözülüyorsa oradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama mutlaka benim tavsiyem bir depozito atıp buradan herhangi bir şekilde formalite de olsa al sat işlemi yapın. Bilginiz olsun. Benim bu borsayla DigiFinex borsasıyla anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtiniz. Altta iletişim bilgileri olarak Telegram adresini vereceğim ve Facebook adresini vereceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Müsait olduğum sürece arkadaşlar hakkınızı helal edin, cevap vermeye çalışacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun.